Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kadının yüz güzelliği kesinlikle dinimizin hükmünü belirtti. Yani kadının neyi ne kadar yapabileceğini belirlediği konular arasındadır. Kadının dudak bakımı, göz kirpi bakımı, kaşları, makyajı veya pudra ve benzeri krem kremvari şeyler kullanması bilhassa yüzünü güzelleştirmek için bir çalışma yapması şeriatımızın kocasının bakımında olduğu zamanlar yani kocası için gerçekleştirdiği zamanlar dinimizin emrettiği şeylerdendir. Müslüman kadın yüz bakımı olan kadındır. Hiçbir şekilde Müslümanın eşinin yani Müslüman bir erkeğin eşi olan hanımın yüz bakımına engel olma hakkı yoktur. Dinimiz Müslüman kadının beden bakımına izin verdiği gibi bunu onun görevi olarak da bize işaret etmiştir. Ancak Müslüman kadının eşi dışındaki erkeklerin önünde ne yüz bakımı ne de el bakımı yapması mümkün değildir. Yani kadın erkeklere karşı bir fitne oluşturacağı zaman erkeklere karşı bana bak anlamında gelecek bir bakım yapması, masraf yapması haramdır. Bunun adı fitnedir. Bunun adı teberruçtur. Yani kadının kendisini teşhir etmesidir. Kaş bakımı, kirpik bakımı, dudak bakımı, yüz bakımı hepsi mümkündür, caizdir ancak Allah'ın yarattığı tarzı değiştirmek mesela zayıf bedenli yarattığı bir kadının kendisini dolgun yanakları dolgun gösterecek bir estetik ameliyata girmesi caiz değildir. Ama bir trafik kazasından sonra filanca hastalıktan sonra bedende oluşan arızayı gidermek için Estetik ameliyat yapması caizdir, mümkündür. Kaşları kökten değiştirip sıfır kaşlı yapmak haramdır. Ama kaşların üzerinde erkek görüntüsü verecek kadar yani kadın doğasında olmayan görüntüleri düzeltmek caizdir. Kadının herhangi bir şekilde erkeklerin fitnesine neden olmayacak yüz bakımı hakkıdır. Bilakis şeriatın ona yapmasını tavsiye ettiği şeydir. Ama çocuklarının rızkından kısarak, israf ederek değil. Ama gusl abdestine veya normal abdeste engel olacak bir nesneyle değil. Eğer abdeste engel olmuyorsa, Ortada bir israf yoksa Allah'ın yarattığı tarzı değiştirmek gibi bir hata söz konusu değilse yüz bakımı gereklidir. Fitneye sebep olduğu zaman kayınlarını, komşularını, kocasının arkadaşlarını fitneye düşürecek bir tarz olduğu zaman sakıncalıdır, haramdır. Şeriatımız buna izin vermemektedir sürdüğü ruj veya her neyse eğer abdeste engel olacak bir tabaka oluşturuyorsa caiz değildir. Bir de son bir nokta olarak bütün bunlar tıbbın sakıncasız bulduğu şeyler olmalıdır. Eğer mesela dudak boyası diyelim biz, biz öyle isimlendirelim, dudak boyası denen şey, dudakta kurulamaya, kurun, kuru kalmaya veya filan hastalığa neden oluyor diye tıbbın bir tespiti varsa esasen helal olsa da tekrar yasak olur. Çünkü insanın bile bile sağlığına zarar vermesi yani tıbbın şüpheli gördüğü bir şeyi kullanarak da olsa zarar vermesi caiz değildir. Özet olarak diyebiliriz ki kadının yüz bakımı, yüz güzelliği helaldir, gereklidir. Haram olan kocasından başkasına güzel görünecek şeyi yapmasıdır. Yabancı erkeklerin fitneye düşeceği şeyi yapmasıdır. Ben onların bakması için yapmadım gibi bir özür beyan edemez. Her güzele bakılır. Güzel süslendikçe bakılma oranı artar. Fitnenin sebebi de kadın olmuş olur. Velhamdülillahi rabbil alamin.